Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Aracımız Renault Master 3. İşte bakımsız bir araç arkadaşlar. Bakımsız. Tam bakımsız. Şu anda 10 takım dağıttık. 2 tane 10 amortisör. 10 fren balata. Rotil. İşte bakın arkadaşlar, amortisör ne hale gelmiş. Bak bakayım usta. Evet arkadaşlar, böyle bir amortisör olmuş. Gördüğünüz gibi amortisör tam bert olmuş. Bırak usta. İşte amortisörler batlak. Amortisör üst takoz, bilyalar batlak. Toz lastikler. Sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın. Evet. Şu anda mazot filtresi göstereyim. Evet arkadaşlar, mazot filtresi gördüğünüz gibi işte bakımsız bir araç böyle olur arkadaşlar. Bizim içerideki bir araç var. Citroen Jumper. Işık yak usta, sana bir zahmet. Evet arkadaşlar, şu anda Bejo Boxer, pardon, Bejo Boxer var. Citroen aynı. Tabi biz alışmış Citroen Bejo aynı. Şu anda bu araç silindir kabak. Silindir kabak söktük. İşte silindir kabak çürük çıktı. Şu anda silindir kabak sıfır takacağız. İşte bu araç ondan sonra Allah'ın izniyle tabi hazır olacak. Tabi burada parçalar temizlik yaptık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Master 3 kabala kasa, tabi şirket araba. Tabi şirket araba olduğu zaman böyle oluyor bazen. Tabi herkes değil, bazen oluyor. Çünkü şoför belli değil, araba sahibi belli değil. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Böyle amortisör hale gelmiş. Gördüğünüz gibi tam bakımsız. Evet, sağlıklı kalın arkadaşlar. Allah'a emanet ol. Tabi çoktan video atmadık. Çoktan video atmadık çünkü işler yoğun, şükür Allah'ımıza hamdolsun. İşler yoğun olduğu zaman tabi video çekmek vakit bulamıyorum. O yüzden Allah'a emanet ol diyelim.